Najaf nerede?
O sizin evinizde değil mi yoksa?
Bak. Onun burada olduğunu biliyorum. Çağır gelsin, onu eve götürmeye geldim.
Skandar, buralara kadar bir başına nasıl gelsin?
Najaf bu. Her şeyi yapabilir. Hem gidecek başka yeri de yok zaten.
Ne diyorsun sen Skandar? Ben bu kuralla kendi hayatımı mahvettim. Sen yıllardır bu kurala karşı benimle kavga edip duruyorsun. Şimdi sen mi bu kurala uyacaksın ha?
Evet baba. Ben de bu kurala uyacağım. Çünkü Najaf senin baştan beri haklı olduğunu... Buraya gelmemem gerekirdi. İstediğin gibi senden ayrılmam gerekirdi. Ama sonra kendini çok zeki gören kızın nasıl bir durumda olduğunu düşündüm. Aklımdan çıkmadı. Kardeşin senin için önemli ama en azından benimle konuşmaya gerek görecek kadar bile önemli değil miydim söyle.